Herkese merhabalar. Evim Kanada YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Toronto'da ne zaman ev almak için doğru zaman, önce satmak mı yoksa öncelikle evi almak sonra mevcut evimizi satmak mı daha doğru bir karar? Ya da şu anda piyasa çok hareketli, Toronto e, çılgın gayrimenkul piyasasında birazcık önümüzü görmek için şöyle bir köşemize çekilelim, bekleyelim mi? Yoksa bunu avantaja çevirelim mi? E, hangisi daha doğru? Biraz detaylı bir şekilde sizlerle konuşmak istedim.
Evet, şimdi burada bunlar önemli konular ama bunların yanında bir de şu anda harekete geçmek lazım mı, almak lazım mı, yoksa hani farklı bir takım gelişmeler olursa diye tabii ki öncelikle fiyatların düşmesi anlamında beklemek mi lazım? E, bu, bu da tabii çok önemli bir konu. Bunu da biraz e, bizi izleyenler için, müşterilerimiz için kendimizce e, netleştirmek istedik. Bundan da tabii bahsedeceğiz.
Hı hı. Evet, hani Toronto piyasası oldukça hareketli. Ee, çok ciddi bir envanter e, sıkıntımız var. Hani burada daha önceki videolarımızı izleyenler çok iyi bilecekler ki envanterin çok az olduğu, e, arz ve talep dengesizliğinin olduğu bir dönem yaşıyoruz biz Toronto gayrimenkul piyasasında. Bu durumda da sonuçta ilk evinizi alıyor iseniz de ya da mevcut evinizi satıp başka bir ev alacak isteseniz de enteresan bir e, ve çok dikkatli yönetilmesi gerek, gereken bir süreçten geçmesi gerekiyor müşterilerimizin. Hani hem alım anlamı tarafında hem de finansman tarafında. Sen finansman tarafıyla ilgili bir takım detaylar vermek ister misin?
Evet, şimdi tabii bu fiyatların düzenli olarak artıyor olması, çok talebin olması birçok sebebe bağlı ve bunların belki de en başında faiz oranlarının çok düşük seviyede gitmesi de geliyor.
Evet.
Ve görünen o ki Merkez Bankası'nın ilan ettiği oranlar ve beklentilerine de bakıldığında bu düşük oranlar en azından iki bin yirmi iki sonuna, iki bin yirmi üç başına kadar devam edecek. Ekonomi toparlanıyor vesaire ama şu anda mortgage faizlerini etkileyecek bir girişimde bulunmuyorlar. Çünkü bu gösterge faiz dediğimiz faizle oynamaları durumunda bütün piyasaya, küçük işletmelere, orta ve büyük işletmelere hepsine etki edecek bir takım bunun negatif sonuçları doğabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla da şu anda biraz gevşek bırakıyorlar ortamı.
En son ne zaman bu kadar düşüktü faiz oranları?
E, vallahi tarihte bu kadar düşmemiş açıkçası. Yani buna iki bin yedi iki bin sekiz krizi de dahil olmak üzere hiç bu kadar düşük bir seviyede olmamış ve bir süre devam edecek.
Hı hı.
Bu da çok ciddi şekilde piyasayı ittiriyor. E, bunun yanında tabii ki gene bekleme şeklinde bir strateji uygulandığında alınacak riskler içerisinde göçmenlik konusu var. Şu anda e, yaklaşık bir senedir göçmenlik hızlıca e, devam etmesi gerekirken aslında hemen hemen hiç göçmen alamadı Kanada. Tek yaptığı içerideki zaten var olan yabancı çalışanları, yabancı öğrencileri e, buraya e, daimi oturum vererek e, katmak oldu.
Hı hı.
Ama bu nette tabii ki buraya yeni bir nüfus getirmedi.
Hı hı.
Ve de hedef olarak da çok ciddi bir artış koydular. Bunlar gelmeye başladığında tabii ki biliyoruz E, şu anki hız daha da artarak devam edecek.
Evet. Bir de hani pandemi döneminde insanlar evlerinden pek çıkamadılar. Şu anda da Toronto'da stay at home order var. Hani zaruri hareketler dışında çok da fazla dışarıya çıkamıyorsunuz. Hani eczanenize gidebiliyorsunuz, alışverişinizi yapabiliyorsunuz ya da essential worker statüsündeyseniz çalışabiliyorsunuz. Onun dışında insanlar genelde evlerindeler. Tabii ki bu insanların tüketim alışkanlıklarını ve harcama alışkanlıklarını da çok etkiledi.
Evet.
Ciddi bir para biriktirmeye başladılar insanlar. E, faiz, e, tabii ki işini koruyabilen insanlar. Bir parantez açmak istiyorum. Ne yazık ki dünyanın her yerinde olduğu gibi Toronto'da da işlerini kaybeden insanlar bu süreç ve bu belirsizlikten dolayı bir dönem çalışmaya ara veren insanlar da oldu. Ama, e,
Ama bir de şu var, yüzde doksanın üzerinde bu işler geri döndü. Özellikle iyi kazanan kesimlerde, yani bunda dediğim gibi başka bir videomuzda da bahsetmiştik.
evet.
Saatliği kırk dolar ve daha üzerinde kazanan, e, işlerin yüzde doksandan fazlası şu anda geri dönmüş durumda. Yani bunlar zaten ev almayı satmayı düşünen insan grubu diyebiliriz.
Evet. Evet. Hani peşinatlarını da biraz daha rahat, e, biriktirince belki şu anda bir rezidansta yaşıyorlar. Rezidans artık onlara küçük gelmeye başladı. Minik bir bahçesi olsun da ya da daha geniş bir balkonu olsun. Küçük de olsa bir, şey yapabilelim, barbekü koyabilelim, e, mangal yapalım, arkadaşlarımızı çağırabilelim hayaliyle ev almak isteyen, e, bir takım müşterilerimiz var.
Evet.
Yani bizim de çok yakın geçmişte yardımcı olduğumuz, bir de Toronto'da ilk evini alan müşterilerimiz var. Şimdi ilk evini aldıklarında kiradan, e, geçtikleri için burada düşünmeleri gereken çok fazla şeyler olmuyor aslında. Ama hali hazırda mevcut bir evleri varken yeni bir ev almak gibi bir konu gündeme geldiğinde hani bu sefer önce alsam mı yoksa önce satsam, emin olsam kaça satacağımdan sonrasında mı alsam, hani nasıl yapsak bayağı bir kafa karışıklığı oluyor. Finansman tarafında daha çok oluyor. Bu konuda ne diyorsun?
Evet, tabii buradaki şey, evini önce satarsan bu sefer çıkacağın evi, e, teslim edeceğin tarih belli. Çok hızlı bir şekilde yeni bir yer bulmak gerekiyor veya işte neyse belli bir tarih var. O esnekliği kaybediyorsun. Yok önce alayım sonra satayım desen, e, aldığın yer için, e, işlemleri yapman belli bir tarihte olacak. Dolayısıyla elindeki var olan sahip olduğun evi satmak için ayrı bir, e, baskı, stres oluşuyor. E, dolayısıyla her iki yönde de stresli bir süreç açık söylemek gerekirse.
Evet.
Ama, e, tabii daha çok finansman tarafında, mortgage tarafında bakıldığında, e, çözümler var. Yani bunlar en basitinden köprü kredisi dediğimiz bir takım, e, seçenekler var. E, eğer, e, sattığımız evin, e, teslim tarihiyle aldığımız evin teslim tarihi arasında fark oluşuyorsa ve bu arada, e, bizim elimizde yeteri kadar bir, e, finansman yoksa, e, bununla ilgili tabii ki normal klasik bir mortgage kredisinin ötesinde köprü kredisi olanakları da var bankalarda veya başka bir takım yerlerde. E, ben, e, daha önce de bahsetmiştim, hani mortgage brokerlıkta yaptığım için bu tür birçok işlemin içinde bulundum. E, bu da gayet yapılabilir bir, e, çözüm.
Evet.
Hiç öyle stresli değil.
Ama işin hani maddi boyutundan Dan da ziyade hani, e, duygusal olarak da bir stres, e, tarafı var.
Duygusal olarak kesinlikle, yani onda çok kolay bir çözümü yok.
Hani önce diyelim ki aldınız, çok güzel, firm bir kontratınız var. Sonra geliyorsunuz, nasıl olsa satarım diyorsunuz ama bir şekilde beklentinize göre satamıyorsunuz ya da piyasa dinamikleri değişiyor hızlı bir, e, kısa bir zaman içerisinde. Bunu satamama durumu da hay Allah, yani şimdi evde almış da bulundum, e, bunu da satamadım. İki tane evin mortgage'ını karşılayabilecek bir gelirim ya da bir birikimim yok. Hani bu oldukça, e, stresli bir durum.
Evet.
Hani bir memur çocuğu olarak bana bu anlamda fazla bir stres geliyor açıkçası.
Evet. Tabii orada ama şöyle bir detay da var. Bir de satacağımız evde, şu anda sahip olduğumuz ve satmayı planladığımız evde kafamızda belli bir fiyat var. Onun altına kesinlikle inmem gibi bir şey gelişiyor, e, fikir gelişiyor. Tabii öte yandan bu ne demektir? Demek ki alacağımız yer için de e, bir girişim yapamıyoruz bu noktada. Şu anki var olan evin piyasa fiyatının yükselmesini beklerken alacağımız yer özellikle daha pahalı bir yer ise, ki çoğunlukla durum bu, e, çok daha e, makasın açılmasına yol açıyor.
Evet.
Çünkü alacağımız yer belki de e, satacağımız yerden çok daha hızlı artıyor ve bizim alma e, kapasitemiz de gittikçe düşüyor. Yani buna da satın alma için beklemenin maliyeti diyoruz. E, ve hani şu anda nispeten makul bir fiyattan, fiyattan satıp e, sonradan alışa odaklanmak sanki daha iyi bir strateji gibi geliyor. Yani kafamızdaki fiyatı beklersek bir gün olacak o. Sorun değil çünkü artan bir piyasadayız ama o gün geldiğinde acaba alacağımız yer çok daha farklı bir noktada mı olacak?
Hı hı.
E, bunu da çok iyi düşünmek gerekiyor. Ki zaten hani bu sürece girildiğinde arkadaşlarımız, müşterilerimiz bunu çok iyi şey yapabiliyorlar, analiz edebiliyorlar.
Peki sevgili brokerım, şimdi ev fiyatları Toronto'da hızlı bir şekilde artıyor. Ama bu, e, özellikle de C M H C ya da Genworth bünyesinde kalabilecek insure edilen, e, evlerde bir milyona kadar bir limit var. Ama bu hızla giderse belki de Toronto'da ya da banliyölerde bile freehold dediğimiz evlerin bir milyonun altında kalma ihtimali çok da fazla olamayacak gibi gözüküyor ilerleyen dönemlerde. Hani bununla ilgili bu bir milyon limitini yukarı çekmek gibi bir düşünce olabilir mi? Ya da na-, nasıl olacak ilerleyen?
bir milyonu yukarı çekme konusunda hiçbir şey yok. Çünkü o piyasayı daha da e, hareketlendirecek ve bunu kesinlikle istemiyorlar. Şimdi ben bir parantez açayım.
Hmm.
C M C Genworth belki e, terim olarak kafanızı karıştırmış olabilir.
Ha, evet, iyi olur.
Kanada'da eğer yüzde yirmiden daha az peşinat koyuyorsanız e, alımda bunun bir sigorta firması tarafından e, sigortalanması gerekiyor bu işlemin. Ama bu sigorta işlemi ancak bir milyon dolara kadar olan alımlarda geçerli. bir milyon doların bir dolar üzerine çıktığınızda minimum yüzde yirmi peşinat koymanız gerekiyor.
bir milyon dolar değil, dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Evet, bir milyon dolar ve üzeri, <laughs> evet, aynen. E, bunun üzerine çıktığınız anda e, yüzde yirmi peşinat gerekiyor.
E, bu da şu demektir. Sizin cebinizde diyelim ki yüzde on bir peşinat var ve do-, dokuz yüz elli bin dolarlık bir yer şu anda sizin ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Siz var olan yerinizi satmayı beklerken eğer bu tür bir konutun fiyatı bir milyon doların üzerine çıkarsa ve sizin de yüzde yirmi peşinatınız olmadığı için otomatikman, e, istediğiniz bir yere artık ulaşamıyor olacaksınız.
Evet.
Öbür tarafta belki bir on on beş bin dolar fiyat artışını beklerken öbür tarafta, e, güzel seçenekler belki milyon doların üzerine çıkmaya başlayacak fiyatlama olarak ve siz doğrudan aslında istediğiniz bir yere alamaz duruma geleceksiniz.
Evet.
Hayaller tamamıyla suya düşüp bölge değiştirmek veya tarz değiştirmek zorunda kalacaksınız.
Bölge değiştirmek durumunda kalacaksınız. Evet, belki de.
Hani bütün bunlar, e, dediğim gibi satın almak için beklemenin maliyeti diye bahsettiğimiz detaylar.
Doğru. Evet. Ama hani şunu da unutmamak gerekir ki hep söylüyoruz özellikle, hani burada bir tane doğru cevap yok. Hani her ailenin, e, her kişinin beklentileri çok farklı.
Kesinlikle.
E, risk kavramı çok farklı. Dolayısıyla, e, yani hani bu, e, herkese göre değişik, e, doğruları, yanlışları olan bir kararı önce alalım satalım. Ama hani şu piyasada nedir? Piyasa gerçekleri değişmiyor. Hani Toronto piyasası şu anda seller's market. Çok az ev var, çok daha fazla almak isteyen var ve bir arz talep dengesizliği yaşıyoruz. Hani bu durumlarda da baktığınızda evet, mortgage faiz oranları çok çok daha, e, düşük şu anda. Ben olsam Beril olarak önce evimi satardım. At, sattığım, kaça sattığımdan emin olurdum. Paramı bankaya koyardım. Ondan sonra hayalimdeki evi bulamıyorsam bile hayatın sonu değil. Bir dönem belki de kiraya çıkmak olabilir. Kiraya çıkardım. Çünkü hani almak işin keyifli tarafı ve hiçbir zaman işte alalım bir ev, iki sene sonra olmadı bunu satarız, başka bir ev alırızdan ziyade evet ya ben bu evde kendimi çok uzun süre yaşarken görüyorum diyebildiğiniz zaman zaten bence çok doğru bir kararı vermiş oluyorsunuz. Eğer ki bu evinizi sattıktan sonraki iki üç aylık süre size yeterli değilse de hiç unutmayın, dünyanın sonu değil. Bir süre kiralarsınız. Daha sonra hayalinizdeki evi bulana kadar bakmaya devam ederiz.
Ama tabii öte yandan da demin bahsettiğim gibi satın almayı beklemenin maliyetine katlanmak istemiyorsanız da iki üç ay aslında çok da bir anlamda yeterli bir süre. Eğer önceden, e, ödevimizi yaptıysak. Dolayısıyla var olan evimizi sattığımız anda, e, doğrudan, e, bize uygun satış seçeneklerine odaklanabiliriz. Çünkü önceden ödevimizi yaptık. Ne istediğimizi ve istemediğimizi biliyoruz birçok parametre anlamında.
Tabii.
E, cebimizdeki, e, peşinat belli, bankadan alabileceğimiz rakam belli.
Tabii.
Aslında her yönüyle hazırız.
Yani eşanlı zamanla yapılması gereken bir çalışma aslında bu. Hani alım ve satım, özellikle de mortgage tarafından.
Kesinlikle.
Ama hani yine de diyoruz ya, yani bir parantez açıyoruz. Yani tut ki perfect home'u bulamadık. That's okay. Problem değil. Yani bir şekilde, e, devam ederiz. Bakmaya buluruz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşana kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.